Aktarıyoruz. Ölümü şüpheli bulunarak mezarı açılan 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın vücudundan alınan örneklerin incelenmesi tamamlandı. Bugün gazetesinin haberine göre Özal'ın vücudunda yüksek miktarda etkili bir zehir olan striknin kreatin maddesi belirlendi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında Özal'ın mezarı 2 Ekim'de açılmıştı. Vücudundan örnekler alınan Özal'ın otopsi raporuna bugün gazetesi ulaştı. Gazetedeki habere göre Özal'ın bedeninde yüksek miktarda striknin kreatin maddesi belirlendi. Toksikoloji ve adli tıp uzmanları bu maddenin vücut fonksiyonlarını bozarak solunum yollarını felç ettiğini ve kalp krizine yol açtığını kaydetti. Gazeteye göre zehirli maddenin Özal'ın yiyecek ya da içeceğine karıştırılmış olabileceğini tahmin ediyor. Evet, bu konuyla ilgili telefon hattımızda önemli bir uzman var. İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Nevzat Alkan. Sayın Alkan, günaydın.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Gazetedeki habere göre raporda Özal'ın bedeninde yüksek miktarda striknin kreatin maddesi belirlendi. Söyledik bu maddenin neye yol açtığını kısa bir şekilde az önce haberimizde belirttik ama önemli bir konu. Daha kapsamlı aktarır mısınız? Acaba bu zehir nasıl bir zehirdir?
Şöyle gerçekten çok önemli bir konu, önemli bir gündem. Ancak haberde tabii otopsi raporu söz konusu değil. Yani henüz alınan bilgi aktarılıyor.
Evet.
Öyle olunca yani striknin kreatinin denen, işte striknin denen bir madde var. Ve zehirli etkiyi o gösterdi diye düşünülür. Ama sırf maddeyi bulmak tabii yetmez. Ölümü de klinik olarak doğrulamak gerekir. Yani o maddenin ölümleri çok tipiktir. Öyle olunca bu haber muhakkak önemli bir kaynağa dayanıyordur. Ama yoruma da açık açıkçası. Şu aşamada evet bundandır denecek bir durum gözükmüyor gibi.
Peki şimdi bu maddeyle ilgili olarak şimdi bir zehir olduğunu o haberde geçiyor. Zehir acaba nasıl veriliyor? Bu nasıl vücuda giriyor?
Şöyle, bu striknin zehirini biz zaten biliyoruz ve vücuda ağızdan giriyor.
Hı hı.
Yani yiyecek ya da içecekle giriyor. Eskiden sokakta yaşayan canlıları, yani köpekleri özellikle itlaf etmek için kullanılıyordu ve biz hep görüyorduk ki çok kasılarak kötü şekilde can veriyorlardı.
Hı hı.
Son yıllarda tabii böyle olayları görmüyoruz. Yani böyle bir madde verilmiş olsa merhum Cumhurbaşkanı'nın ölümünde dikkat çekici görüntüler ve unsurlar olurdu. Öyle olunca bu maddeden öldüğüyle ilgili hani halihazırda haberde böyle bir bilgi muhakkak var.
Evet.
Ama ne kadar doğru olduğu gerçekten tartışılacak bir durumda.
Peki son olarak şimdi tabii bunlar tam olarak rapor değil ama rapordaki bilgiler siz de öyle düzelttiniz. Bundan sonraki süreç nasıl işler efendim?
Şöyle, şimdi hep en başta da şunu dedik. Hiçbir zaman sırf maddeyi bulup yorum yapılmaz. Sonrasındaki bulgular klinikte değerlendirilir. Yani kolay bir iş değil bunun üzerine yorum yapmak. Öyle olunca bu madde şimdi bulundu ve ondan öldü. Tabii haber o şekilde. Muhakkak ki kaynağa da dayanıyordur ama açıkçası çok tartışma yaratacak bir haber olduğunu da söylemeliyim.
Evet. Evet. Peki teşekkür ediyorum.